Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hidromek yüz iki B iş makinesinin şeyini, mazot filtresini değiştiriyorum. Yani ilk süzen filtreyi şu anda değiştiriyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. Ramazan, temiz bir kap bu.
Sen öyle yatmaz hiç.
Bir şey bu, temiz bir şey. En üstten bile su çıktı, en üstten bile. Şunları görüyorsunuz. Bunlar pompayı tamamen bozar. Dikkat edilmesi gerekiyor. İkinci süzen filtre ise bu, onu ta taktık yerine. Eski filtresi de bu kabından suyu, su geldi mi bilmiyorum kabına. Dikkat etmemiştim.
Eski yerine bağlasaydın ya ben
Arabada
İki araba
Ya önemli değil, araba var ya.
Ya işte
Yok, arabanın önündeki iki tane mavi eke almışım. yirmi beşlik.
Kendine gidelim
yirmilik getir, tamam mı yerine? Hadi abi.
Hangi arabada?
Ha, transitte.
Ben ne diyorum?
Cumhur abi, bunda ek yok.
Ben keşke
Torpidoda mı?
Hani gelmeyecektin daha.
Torpidoya baktım.
Nereye gidiyorlar? Bu cam filtre ön süzmeyi, ön pislikleri temizleyen filtredir. Zamanla şuradaki kapağı açıp suyunu tahliye etmeniz gerekiyor. Benim aracım var. Opel Combo. Mazot kutusunu çıkarttığınız zaman bir damla bile su olmuyor.
Bu filtrenin buraya kadar su, azıcık üzerinde de mazot vardı. Şuraya kadar su. Bunlar motor dinlendiği zaman bu kapağı, şu alttaki kapağı açarak suyu tahliye edebilirsiniz. Eğer bu pompaya giderse pompa ve enjektörlere büyük zarar verecektir. Hatta bu filtreyi de, ikinci filtreyi de açtıysa daha da zarar vermiştir. Ucuz mazotlar ucuz oluyor ama ayrıca ince oluyorlar. İnce olmaları sebebiyle mazot daha akıcı olduğundan araç mazotu daha çok yakıyor. Yani ucuz olması bir yararı getirmiyor demek istiyorum. Makinenin yağ değişimini yaptım. Şimdi de şişenin içine koyayım bozuk mazotu. Daha iyi görebilirsiniz diye. Kovanın içine de bakın. Bakın. Şu az bir bir mazot var. Gerisi tamamen su olmuş. Ucuz mazotlarda bunlar görünür. İnce, hatta bu mazotlar incedirler. Daha ucuz diye, daha kar yaparız diye maalesef ki ucuz mazot koyuyorlar. Sonrasında da bu duruma gelir, yani tahliye vidalarını açılmazsa hava filtrelerinin altındaki bu su pompaya doğru gidecektir. Hem pompaya hem de enjektöre büyük bir zarar verir. İşte bu yüzden aldığınız yakıtlara dikkat ediniz.
İlk defa mazot konusu uyarıyorum galiba. Bakın. Diğer filtredeki mazot da bu. Diğer filtredeki ona da bakacağız şimdi. Yani diğer filtre derken ikinci süzen perkis motorlarda olan perkis motorlarda olan pompalı filtreyi diyeceğim. Bakın açık yeşil renk mazot ama benim aldığım mazot sarı renkti. Bunlar genelde ucuz oluyor galiba, alt tarafını görüyorsunuz. Üst tarafında ise mazot kalıyor, alt tarafında su kalıyor. Dikkat etmezseniz ama makinenin hareket etmesi halinde, titremesi halinde su yüzeye çıkabilir. Bir çalkalayıp deneyelim, çıkar çıkıyor mu diye bakalım. Çok titrerse az az çıkar ama bu filtre tamamen dolarsa üstten beri pompaya kadar gider. Zaten ince mazot, kalitesiz mazot zaten motora zarar veriyor. Pompaya zarar veriyor, enjektöre zarar veriyor. Bir de o da yetmemiş, su olmuş bunun işi. Daha ne kadar zarar verir onu düşünün. Bakalım şimdi altta su görünmüyor. Mazot tamamen karıştığını görüyorsunuz. Neredeyse turşu suyuna benziyor. Gördüğünüz gibi motor titremesini bilirsin diye bayağı o titretir, hatta masaj bile yapar. İşte mazot bu şekilde karıştırdığınız zaman mazota su karışıyor. Filtreden de enjektör pompaya gidiyor ve zarar görmeye başlıyor. Bakın bekleyince su aşağıya geçmeye başladı. Bakın belli olmaya başladı, aşağıya geçti. Her neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.